Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya Tarçın.
Güneş doğunca, sabah olunca, erken kalkarım, erken yatınca. Güneş doğunca, sabah olunca, erken kalkarım, erken yatınca. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Günaydın Tarçın, günaydın Nurçin, günaydın Yalçın, günaydın Gülçin. Tarlada çiftçi, kapıda sütçü, bahçede inci, güne gülümser. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Güneşe günaydın, teyzeye günaydın, çiçeğe günaydın, böceğe günaydın. Güneşe günaydın, teyzeye günaydın, çiçeğe günaydın, böceğe günaydın. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın.
İşte geldim. Merhaba, nasılsın?
İyiyiz. Ya sen?
Ben çok iyiyim. Çünkü bu ormanı, ağaçları, çiçekleri, pembe fili, sincapları, maymunları, Yalçın'ı, Narçın'ı, Nurçin'i, Gülçin'i, Elmer'ı, Tonçin amcayı, Elçin ablayı, Bay Tavus kuşunu, herkesi çok seviyorum. Biliyor musun, ben en çok da seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
16. 16. 16. 16. 16. 16. 16. 16.
16. Tonçin amcanın kışlık yiyeceklerini koyduğu kilerin bir köşesinde fındık fareler yuva yapmış. Tonçin amca onları incelemiş ve saymış. Tam 16 tanelermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. 16. kattayız.
Çın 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 çın, çıngırak rak. Etrafına dön bir bak, bak, bak. Neler ses çıkaracak, çak, çak. Çok eğlenceli olacak. Çın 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 çın, çıngırak rak. Etrafına dön bir bak, bak, bak. Neler ses Çıkaracak. Çak, çak. Çok eğlenceli olacak.
Evet, şu bardağı iyice doldurmalıyım. Tam bir bardak un olmalı. Evet, tam bir bardak. Evet, tam bir bardak unum oldu. Ne yapıyor acaba?
Bilmem ama çok neşeli.
Tamam. Aa, bana su da lazım. Evet. Kek mi yapacak acaba?
Aa, kek yapmadın. Ben kurabiyeyi daha çok seviyorum.
Ama kurabiye ise tatlı olsun.
Hayır, tuzlu olsun.
Tatlı olsun.
Tuzlu.
Tatlı.
Tuzlu.
Hayır, tatlı. Şimdi un tamam. Su da tamam. Ay, başka ne vardı? Aa, tamam, tutkal. Evet. Ne? Tutkal mı? Kurabiye tutkal da mı katılıyor?
Belki tutkallı kurabiye güzel oluyordur.
Saçmalama. Hiç tutkal kurabiye olur mu?
Olur, neden olmasın? Bir tadına bakalım.
Evet. Tamam. Artık başlayabilirim. Ah! Eldivenlerim. Eldivenlerim nerede? Eldivenleri unuttum. Tatlı.
Tuzlu.
Tatlı.
Tuzlu.
Tatlı.
Tuzlu. Tuzlu dedim.
Tatlı diyorum.
Bak.
Tatlı. Nay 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 nay. Ay, çok güzel olacak. Aa, aa. Aa.
Of, ay ay kafam.
Nurçin, ne yapıyorsun?
Ay, özür dilerim.
Devireceksin. Aa.
Ne yapıyorsun ki?
Çok önemli bir iş yapıyorum. Çemberinle git başka yerde oyna.
Ama çemberle oynamaktan sıkıldım. Ben de sana yardım edeyim mi?
Nurçin, çok önemli bir iş yapıyorum. Belki yardım edebilirsin.
Ya neymiş o?
Yapınca görürsün.
Öf Gülçin. Sen de hep böyle yapıyorsun ya.
Nurçin, yapınca göreceksin dedim. Bak, şimdi önce bir su bardağı unu koyuyoruz.
Bunun bir adı yok mu?
Var var. Dur.
O zaman söyle.
Duvara yapışan süsler. Şu tutkaldan biraz sıkar mısın? Ama çok az sık. Evet. Tamam.
Tutkalla mı duvara yapıştırıyorsun?
Hayır. Tutkalla yapıştırmayacağım. Biraz sabırlı ol lütfen. Şunu iyice bir yoğurayım.
Suyu dökeyim mi?
Aa, tamam ama çok yavaş yavaş dök.
Hop.
Tamam, tamam.
Bunu da dökeyim mi?
Aa, hayır. Bir bardak su yeterli.
O zaman bunu niye getirdin buraya?
Eğer hamur katı olursa biraz daha su ekleyebiliriz. Aa,
Nereden öğrendin nasıl yapıldığını?
Elçin abla yaparken ben ona yardım ettim. Biliyor musun? Elçin ablaya bayılıyorum. Onunlayken hiç sıkılmıyorum.
Ben de.
O hep yapacak bir şeyler buluyor. İşe yaramaz sandığım her şeyi kullanıyor. Hem de çok eğleniyoruz. Gazoz kapağı, kağıtlar, çöplerden bile güzel bir şeyler yapıyor. Aslında oynayacak o kadar çok şey var ki. Nasıl sıkılıyoruz? Hiç anlamıyorum. Ha? Elçin abla bunlardan buzdolabına da yapıştırdı. Biliyor musun? Tam 10 tane yaptı.
Hepsini buzdolabına yapıştırmak mı? Nasıl olur ki? Aa, <laughs> ama belki de güzel olur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16 araba. Bulutlar, Elçin ablanın buzdolabına yapıştırdığı süsleri sayalım mı?
Sayalım, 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 sayalım.
1, 2, 3,
4, 5,
6, 7, 8,
9, 10,
11, 12,
13, 14, 15.
Bırak, 16.
Tam 16 süs var.
Tarçın, siz saydınız ama biz hiçbirini göremedik ki.
Bakın bakın, şimdi görebiliyor musunuz?
1, 2, 3, 4, 6, 7,
5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16. Bırak.
Hayır. Hepsini buzdolabına yapıştırmadı. Birazını da annesine ve teyzesine hediye edecekmiş.
Teyzesi mi? Ay.
Hı hı. Teyzesi annesinin kız kardeşi.
Ya benim annemin hiç kız kardeşi yok.
Benim 2 tane teyzem, bir tane de dayım var.
Benim dayım da yok biliyor musun Gülçin?
Ya. Dayım beni çok sever.
Biliyorum. Sana bir sürü çikolata göndermişti.
Oo, daha neler neler.
Keşke benim de dayım teyzem olsaydı. Ama biliyor musun, benim halam var. İki tane de amcam var. O da beni hep parka götürür böyle.
Ya.
Amcam babamın erkek kardeşi. Halam da kız kardeşi. Yani annemin hiç kardeşi yok ama babamın tam 3 tane kardeşi var.
Hı hı. Şimdi benim de bir amcam var. Ama onu hiç görmedim. O çok uzakta oturuyormuş. Bazen telefonda konuşuyoruz.
Aa, bu çok üzücü. Seni hiç parka götürmüyordur o zaman. Gülçin, ben sana hiç yardım edemedim.
Hı. O zaman dolaptaki kurabiye kalıplarını getirebilir misin Nurçin?
Tabii.
Tamam.
Ben anlamadım. Şimdi bu teyze kim? Ne işe yarıyor?
Akıllım, anlamadın mı? Teyze güzel elbiseler alır.
Demek benim o yüzden güzel elbiselerim yok. Şu teyzeyi tanıyor olsaydım şimdi benim de güzel elbiselerim olurdu.
Yalnız elbise almaz. Saçmalama. Bazı teyzeler kurabiye yaparlar.
Şu teyzeyle hemen tanışmam lazım. Ne güzel bir şeymiş.
Güzeldir tabii.
Aa, ben onu gördüm.
Kime?
Teyzeyi canım. Pazarda pazarda domates satan pazarcı hanım teyze. 1 kilo mu vereyim 2 kilo mu diye soruyordu. Sonra domatesini alıp gitti. Ben şu teyzenin o kadar önemli biri olduğunu bilmiyordum ki. Kaçırdım işte, tanışamadım.
Öyle değil.
Nasıl?
Mesela Ömer'in annesinin kız kardeşi teyze olur.
Yani pazardaki teyze Ömer'in annesinin kız kardeşi miydi?
Kafam karıştırma. Bak şimdi. Annenin kız kardeşi varsa ona teyze denir. Söyle bakayım.
Teyze.
Teyze kimmiş?
Annenin kız kardeşi.
Anladın mı? Bir daha söyle bakayım.
Teyze, annenin kız kardeşi. Ama benim annemin kız kardeşi yok ki.
Zaten senin annen de yok.
Annem de yok. Bari bir teyzem olsaydı.
Hı?
<laughs>
Hı? Bu kadar üzülme. Herkesin teyzesi olacak diye bir şey yok ki canım.
Oh, kahverengi. Sana teyze diyebilir miyim?
Hayır.
Hadi.
Tamam.
<laughs> Yaşasın. Kalp de yapalım mı Gülçin? Bak bundan işte bundan.
Tamam. Tamam. Hadi yap.
Hadi yapayım. A, E, E, E. O,
Nurçin çok güzel oluyor.
A, A, E, E.
<laughs> Tıpkı kurabiye gibi oldu.
Evet ama tatlarının güzel olduğunu hiç sanmıyorum. Ey.
Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunları boyayacağız.
Aa, boyama yapmaya bayılırım.
Tamam, ben gidip sulu boya getireyim, tamam mı? Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu saymış mıydım ya? 10, 11, 12, 13, 14.
Aa, Nurçin, su getirmeyi unuttum.
Ben gidip alayım.
Aa, Nurçin, gel gel, gitme. Burada bak bir çay bardağı suyumuz var ya, onu kullanabiliriz. Hadi boyayalım.
Hadi. Rengarenk boyamak çok güzel.
Hı hı. Elçin abla böyle mavi ile sarıyı karıştırdı. Çok güzel yeşil bir renk çıktı.
Kırmızıyla beyazı sürünce pembe oluyor. Ben pembeyi çok severim.
Bak, nasıl tutturulacağını soruyordun ya. İşte bunlarla.
Onlar da ne?
Bunlar mıknatıs.
Mıknatıs mı?
Nurçin, çantanı getirir misin?
Olur. Al.
Bak şimdi.
Aa, yapıştı. Aa, yapıştı. Aa, bunu yapıştıracak yeri yok ki.
Gülçin, mıknatıs çantamı çekti.
Elçin ablanın buzdolabında da böyle olmuştu.
E nasıl yapışıyor bu?
Bilmem.
Tarçın'a soralım.
Tarçın'a.
Tarçın!
Tarçın, Tarçın.
Tarçın!
Tarçın.
Biri beni mi çağırdı?
Gülçin ve Nurçin seni çağırıyor.
Tarçın, mıknatıs nedir?
Nasıl böyle yapışıyor?
Mıknatıs mı? Mıknatıs metallere yapışır. Bazı şeyler de mıknatısın üstüne yapışır. Bakın, görüyor musunuz? Annemin dikiş kutusunda bir şey var. Adına mıknatıs diyorlar. Annemin mıknatısı bütün iğneleri toplar. Mıknatısı gören iğneler hop koşup mıknatısın üzerine gelirler. Mıknatıs sadece metalleri çeker. Su tabancamı, kolonya şişesini, kalemimi ya da su bardağını mıknatıs çekmez. Çünkü onlar metal değil. Plastik, cam ya da tahta eşyaları mıknatıs çekmez. Mıknatıs metalleri çeker. Annemin kek kalıbını, bıçağı ya da kaşığı yakalar. Hop kaldırır. Mıknatıs. Tombul bulutlar, siz de anladınız mı?
Anladık, anladık.
Anladık, anladık. Teşekkür ederiz.
Ben anlamadım. Ben de bırak.
Size sonra tekrar anlatırım.
Sağ ol Tarçın, bırak.
Sağ ol Tarçın.
Yeterince kurumuş mudur Gülçin?
Evet. Bak hepsi kurudu.
Bak şimdi iki tane yıldız var kırmızı.
Hı hı.
Aa bak burada da var.
Hı hı. Bak burada iki tane bulut var. Çok güzel.
Turuncu bulut. <laughs> İki tane ağaç var.
Hı hı. Ağaçlar yan yana.
İki tane mantar var. Bunlar da mavi mavi çok güzel. Üç tane. Ağaçlar benim olsun, tamam mı?
Yeşil ağaç.
Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç. Dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç. Kuşlar yuvalarını yapar. Ağaç kocaman bir ağaç. Herkes gölgesine yatar. Ağaç kocaman bir ağaç. Rüzgar dallarını sallar. Ağaç
Kocaman bir ağaç, dalında yiyecekler saklar. Ağaç kocaman bir ağaç, rüzgar dallarını sallar. Ağaç kocaman bir ağaç, dalında yiyecekler saklar. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır.